Gülben! Gülben!
Abla!
Gel buraya gel.
Ne oldu?
Ne getirdin koydun yine bunları odama? Sen akıllanmayacak mısın? Niye getirdin koydun bunları buraya?
Ne abla bunlar? Ne ki ben hiç bunları görmedim. Haberim yok.
Bana bak, bana yalan söyleme. Niye yapıyorsun ya sen bunu? Ha? Senin amacın ne?
Abla vallahi billahi ben bir şey yapmadım. İlk defa görüyorum hayatımda. Neden bahsediyorsun?
Sen koymadın mı bunları?
Yok vallahi ben koymadım.
Gülru getirdi bıraktı bunları. Naci'nin günlükleri bunlar.
Han koymuştur belki. Bilmiyorum ki. Vallahi benim haberim yok. Nereye abla?
Günaydın.
Han nerede?
Geliyor şimdi, ne oldu?
O mu koydu bunları? Ha?
Ya bilmiyorum, hiçbir fikrim yok, haberim yok.
Kim koydu? Sen mi koydun? Ha, seni mi kullandı yoksa söyle.
Kimden bahsediyorsunuz anlamıyorum.
Abla yok, o koymuş olamaz.
Kim koydu o zaman? Neriman, Neriman nerede? Neriman nerede? O mu koydu bunu?
Abla belki sen koydun, hatırlamıyorsun.
Ben koymadım, ben bunları attım yukarı. Yukarı attım ben bunları. Yukarı attım, koymadım ben. Hatırlıyorum, biliyorum.
Abla.
Delirtmeye çalışıyorsunuz beni. Delirmeyeceğim, delirtmeye çalışıyorsunuz. Annem oyun oynuyor benimle, annem oyun oynuyor.
Abla.
Bak, nasıl da korkuttun onu. O da anladı senin nasıl bir üşütük olduğunu bak. İyi bak. Gidecek herkese anlatacak. Tımarhaneye kapatacaklar seni.
Kapatamayacaklar, kapatamayacaklar. Kapatamayacaklar. Kapatamayacaklar beni.
Abla korkma ne olur, sakin ol. Gülben ne oluyor?
Gel bak, gönder şunu, bakmasın bana.
Tamam.
Bakma, bakma.
Tamam.
Bakma bana, bakmasın, bakmasın. Delirtemeyecekler beni. Delirtemeyecekler beni. Delirtemeyecekler beni.
Ne olursa olsun seni o evden çıkaracağım. Bunu sana borçluyum. Bunu bize borçluyum.
Sakın okuma. Bak bu son oyun ha. Seni kandırmak istiyor. Sakın okuma.
Sen yaptın. Sen koydun bunları odama. Beni denemek istedin. Sen koydun. Denedin beni, sen yaptın.
<laughs> İyice delirdin sen Safiye. Delirttiler seni.
Delirmedim. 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 Okumayacağım. Kanmayacağım sana. Aklım başımda benim. Okumayacağım. Okumayacağım, kanmayacağım sana.
Seni düşünmeden bir gün bile geçirmedi. İnanmıyorsan al bak günlükleri. 20 yılı burada. Her sayfasında sen varsın. Seni düşünmeden bir gün bile geçirmedi. İnanmıyorsan al bak günlükleri. 20 yılı burada. Her sayfasında sen varsın.
Bugün seneler sonra ilk kez İstanbul'a geldim Safiye. Pencerene bakan köşede bekledim. Yüzünü bir kez olsun görmek için. Güneş açtı sonra. Sen o perdeyi hiç açmadın.
Bugün bir kızım oldu Safiye. Sensiz mutlu geçirdiğim ilk gün bugün. Bugün Kuğulu Park'ta yürüdüm tek başıma. Buraya seninle gelseydik neler olurdu? Hayatım nasıl olurdu? Onu düşündüm. Bir hayatım var mı benim, onu düşündüm. Bugün yine ben seni düşündüm. Babama bir söz verdim ben Safiye. Bu dünyadan göçüp gitmeden o cesareti bulacağım. Kapına geleceğim. Ve bizden çaldıkları ne varsa hepsini sana geri getireceğim. Artık beklemek yok. Sana geleceğim Safiye. Çünkü keşke değil, iyi kiler gerek bize.
Safiye gidemezsin, dur.
Bugün bana öleceğimi söylediler Safiye. Artık bekleyecek zaman yok. Gücümü toplayıp sana geleceğim. Safiye, okumadım de. Lütfen okumadım de Safiye. Okuma.
Naci, bugün dışarı çıkalım mı? Naci, ne oluyor? İyi misin? Naci iyi misin? Naci!